Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Bugün sizlere İmam Gazali'den bahsetmek istiyorum. Ve İmam Gazali'nin yaşamış olduğu küçük bir kıssa var. O kıssayı biz nasıl anlamalıyız? Hayatımızda nasıl yön vermeliyiz? Bize faydası nasıl olacak? Onu açıklamaya çalışacağım. 1058 yılında İran'ın Tus kentinde dünyaya geldi kendisi. Ve hayatını ilime adadı. Allah'ın kullarına adadı. Ehli sünnetin yaşaması için, ehli sünnet vel cemaatin yaşaması için mücadele etti. Birçok eserler bıraktı. Yani Peygamber Efendimiz ve ashabının, arkadaşlarının yolu hiç bozulmadan bugünlere gelsin için çok mücadele etti. Ne zamana kadar? 1111 yılında yine aynı kentte zehirlenerek şehit edilene kadar. Bakın, kendisi kitap yazıyordu. Hadis-i şerifler naklediyordu ve hadis-i şeriflerin açıklamalarını yapıyordu. Gönlüne ne akıtılırsa çok büyük eserleri var kendisinin. Bir gün yine bir yolculuk ederken, bir kentten diğer bir kente giderken haramiler onu çevirdiler. Yani bugün anlayacağımız dille eşkıyalar yolunu çevirdiler ve neyi var neyi yok gasp ettiler. Kendisi ne kadar dil dökse de ben alimim, yapmayın, olmaz, yakışmaz deyince hiç eşkıyalar ona söz vermedi ve neyi var neyi yok onu aldı. Peki dedi, neyim var neyim yok hepsini alın ama şu kitaplarımı bari verin. Çünkü ben yıllardır o kitapları yazıyorum deyince eşkıyaların başı şu değişik sözleri İmam Gazali'ye dedi. Ey alim olduğunu bize iddia ediyorsun ama 3 tane kitabın peşine düşmüşsün. Sen bunları hiç ezberlemedin mi deyince kendisi oturup tefekkür etti. Düşündü, gerçekten de öyle. Ben sadece yazma olmamalıyım. Ben bu ilimleri ezberliyor olmalıyım deyince bu sefer o günden sonra ezberlemeye başladı. O ilimleri ezberine aldı. Bunu bize niye anlattın hoca? Bakınız, biz dinimizi iyi öğrenmeliyiz. Bu dünyaya zevk için, sefa için, mal mülk kazanmak için, boylarca evlatlar kazanmak için gelmedik. Tabii bunların sahibi olabiliriz. Ama bunun için gelmedik. Biz postu deldirmemek için, iki kapılı bu dünyada bir kapıdan girip diğerinden çıkacağız. Ölüm bize mutlaka gelecek. Ama öyle bir çıkmalıyız ki bu kapıdan postu deldirmeden, tabiri caizse cenneti kazanarak çıkmalıyız. Mesela 32 farzı bilmeliyiz. Bildiğimiz gibi yaşamalıyız. Yaşadığımız gibi evlatlarımıza nakşetmeliyiz. Çevremize bunu anlatmalıyız. Fark etmezi oynamamalıyız. Dinimizi öğrenmeliyiz. Tefekkür etmeliyiz. Düşünmeliyiz. Bakın, her şeyle ilgileniyoruz. Sporla ilgileniyoruz. Siyaset haberleriyle ilgileniyoruz. Diğer haberlerle ilgileniyoruz. Korona ile bugünlerde ilgileniyoruz. Neden dinimizle ilgilenmeyelim? Biraz dini konulara yönelelim. Dini konuları araştıralım. 32 farz nedir? Bir bakalım.
Allah ne emrediyor bize? Nasıl yaşamamız gerektiğinin biraz farkına gelelim ve kendimize bir çeki düzen verelim inşallah. Allah'ım başarmayı nasip etsin. Size duam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.